Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar Kırmaz, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere e, P U B G Mobile'de yeni gelen bir Mini on dört deseni var. Halen de gelmedi ama sizlere şimdi göstereceğim kanıtlı olarak. E, bunları nasıl bedava kazanırsınız onu göstereceğim. Kesinlikle atlatmadan sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. E, birkaç tane, iki tane sorumuz var. Onları bir hemen cevaplayayım. Nuru Rahimov abi Azerbaycan'a gelir mi o etkinlik? Arkadaşlar o kardeşimiz e, hangi etkinlikti? Dur bakayım. Burada bir tane etkinlik vardı benim bir diğer videomda, şu kış, kış kutsaması olması lazım. Ya da şu muydu? Ha şu. Galiba buydu. Demişti ki abi bu etkinlik Azerbaycan'a gelir mi? Arkadaşlar Azerbaycan'a gelmez. Çünkü daha Türkiye'ye geldi. Ama eğer sunucunuzu değiştirip, sunucunuzu diyorum pardon, ülkenizi Türkiye yaptığınız zaman e, bu etkinliğe de ulaşabilirsiniz. Bir diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, B D A Ruj kardeşimiz abi etkinlik bitmeden kaç tane toplayabilirim U C yatırmadan? Arkadaşlar o etkinliği şu an bakayım da bulamadım galiba. Etkinlik bitti mi? Yo. Dur şimdi e, kankam o etkinliği şu an bende yoktur. Kalkmış olabilir. Ama U C yatırmadan her gün girip o giriş yapıp onu al alsan, bir de görevleri tamamladığın zaman otomatikman e, rahat otuz kırk tane toplarsın. Oradan rahatça isim değiştirme kartını alabilirsin U C yatırmadan da. O da sana bağlı da ben şu an bulamadım. Büyük ihtimalle kalktı. Ben de yapmadım görevleri. Ee, şimdi arkadaşlar konumuza geçelim. Mini on dört deseni atölyeye tıklayalım bir. Bu arada yeni bir emoji geldi. Nasıl? Güzel değil mi? Her neyse bir atölyeye bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir e, Mini on dört deseni. Bak abi ya. Mini on dört ben susturucu takıp sekiz x ya sekiz x bulduğum zaman kar doksan sekiz falan olmayınca direkt bunu buluyorum ya. Bir de susturuculu çok hoş oluyor. Bu arada U M P deseni de geliyor. Haberiniz olsun. Yağma sandığına bir bakalım şu U M P'nin. Niha sureti. Oo. Silah süslemesi. Bu gereksiz. Öldürme mesajı. Oo, orada pusula gibi bir şey canlanıyor. İlk defa görüyorum ben de. Gelişmiş suret neymiş? Ha. Öldürme efekti. E, tamam. Güzel ya. Mini on dördümüze bakalım arkadaşlar. İlk temel görünümü böyle. Böyle arkasında kar tanesi falan var. Tam kış sezonuna uymuş. Gerçekten çok güzel. Öldürme efektine bakalım bir. Oo, buz diyarının aynısı biliyor musunuz? Bakın bir buna bakın. Bir de şu göstereceğim buz diyarı M dört yüz on altıya bakın. Bakın görüyor musunuz şu an? Bir de şuna bakın. Neredeydi?
Abi aynısı değil mi? Bir tane de Mini on dörde bakalım. Bu biraz daha soluk. Aynısı ama biraz daha soluk. Gelişmiş suret. Oo. Gelişmiş surette şu civciv penguen eklemişler. Buraya civcivin kıştan hes işi var. Buraya şey, e, bir tane penguen eklemişler. Güzel. Öldürme mesajı. E, merak ettim. Uuu, penguenle bir şey çıkıyor bakalım. Silah süslemesine bakalım da. Bu gereksiz. Ben bunlara gereksiz diyorum. Bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar öldürme mesajındayken ben size söyleyeyim. Siz bu bedava milyon dördü nasıl kazanacaksınız? Arkadaşlar yorumlara bir e, I D'nizi bırakmayın. Orada Instagram'ınızı koyun. Çünkü YouTube I D'nizi bıraktığınız zaman telefon numarası sanıp yorumlar bende gözükmüyor. I D'niz gözükmüyor. Ee, o yüzden a-, Instagram isminizi koyarsanız da oradan size ulaşacağım. Ama siz yine yorumlar Instagram, e, isminizi yazın kesinlikle. Oradan sizlere ulaşabilirim. E, herkese on U C atacağım. on U C'den bak, belki şansına bir kişiye çıkar. Bedava da buradan kastettim. Nihai surete bir bakalım. Gereksiz. Yanma sandığı en merak ettiklerimden. Oo abi efsane var ya. Yemin ederim efsane. Vallahi efsane. Kar baba penguen mi? Bu penguen herhalde. Abi canlanıyor baba. Lan ne güzel. Çok güzelmiş arkadaşlar. Bir tane de U M P sandığı gelecek böyle. Buna bu arada şeyler takılabiliyormuş. Eklentiler. Ben olsam hangisini takardım? U M P kullanmadığım için susturucu kullanabilirdim. Susturucu. E, nişangah olarak da ben üç ve üç X ve lazer kullanırım U M P'de. Abi lazer altı yüz U C var ya. Bir rol pass kadar parasına lazer görünümü veriyorsunuz. Düşünsenize. Şarjöre bakalım. Vallahi gereksiz arkadaşlar. Açacak arkadaşlara söyleyeyim. Bunlar hiç para falan vermeyin. dört yüz U C, altı yüz U C verilir mi abi? Zaten bu metal ormanı ben sevmedim. Milyon dört gördüğünüz gibi gerçekten bayağı hoş. Ee, güzel. Benim hoşuma gitti. Yorum buna da takılıyormuş lan. Bak mini susturucu. Oo, bin iki yüz U C. İki tane rol pass parası biliyor musunuz? Nişangah ben sekiz kullanırım bunda. Abi efsane ya. Bir tane de şundan. Yok şu. Uzatılmış hızlı çekim. Olmadı uzatılmış kullanırım ben artık. iki yüz kırk U C. Abi efsane ya. Şuna baksana. Harbiden efsane adamlar yapıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Sizler de yorumlara kesinlikle I D'nizi koymayın. Çünkü YouTube telefon numarası sanıp, e, yorumları engelliyor. Yorumları da, e, o yorumlar göstermiyor bana. Bildirim geliyor ama göstermiyor. Sizler de o yüzden Instagram isminizi koyarsanız da sevinirim. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.